SERVO-MATİK Elektronik Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 32 yıldır güç elektroniği sektöründe hizmet vermekte olup, 2012 yılında bünyesine kattığı ek 2000 metrekarelik ileri teknolojiyle donatılmış tesisinde 35'i mühendis ve teknisyen olmak üzere 50 kişilik yetişmiş kadrosu ve innovative teknolojileri tasarlayan 10 kişilik dinamik Ar-Ge personeliyle Türkiye'nin kendi alanında en önemli teknoloji merkezlerinden biridir. İleri teknoloji ürünü IGBT doğrultuculu, PFC sistemli dokunmatik ekranlı kesintisiz güç kaynakları, mikro işlemci kontrollü servo ve statik voltaj regülatörleri, inverterlar, doğrultucular, frekans konvertörleri, modüler yapıda UPS'ler ve redresörler, transformatörler, nikel kadmiyum ve tam bakımsız kuru tip aküleri ve her türlü özel tasarımı geniş ürün ve güç aralığında teknoloji öncüsü üretim yapmaktadır. SERVO-MATİK Elektronik Sistemleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, ISO 9001, 14001, 18001, TSE, HYB ve imalat yeterlilik belgelerine sahip olup, ürünlerimiz TSE ve yerli malı kalite sertifikalı olarak üretilmektedir. Müşteriyle buluşan ürünlerine TS 12643 standardı kapsamında 7 bölge ofisi ve 65 servis noktasıyla en az 10 yıl servis ve yedek parça garantisi sağlayarak satış sonrası hizmet ağında önemli bir atılım gerçekleştirmektedir. Yurt dışındaysa 4 ülkede temsilciliği ve 40 bayi ve servis noktasıyla 85 ülkede uluslararası ihracatlarını ve operasyonlarını sürdürerek yurt içi ve uluslararası pazarlarda ülkemizi güvenilir, temiz, sürekli enerjiye ihtiyacı olan her yerde başarıyla temsil etmektedir. Satış öncesi danışmanlık ve keşif, satış ve satış sonrasında farklı marka ve model, eski teknoloji ürünlerin cazip şartlarla değişim, servis ve periyodik bakım hizmetleri, mükemmeli hedefleyen müşteri memnuniyeti odaklı kalite politikamızla verdiğimiz hizmeti her geçen gün daha iyiye götürmeye çalışmaktadır. Dünya teknolojilerini yakından takip ederek, Ar-Ge çalışmalarıyla cihazlarını sürekli geliştirmekte olan SERVO-MATİK, yurt içi ve yurt dışı stratejik kurumlara ürünleri tedarik ederek ihtiyaçların büyük bölümünü karşılamakta olup, üreterek ihracat yapmanın gururunu yaşamaktadır. SERVO-MATİK Elektronik Sistemler Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, yaptığı yatırımlar ve müşteri güveniyle geleceğe emin adımlarla yürümektedir.
Hayatın her alanında kesintisiz ve temiz enerjiye yönelik özel üretim çözümlerimizle hizmetinizdeyiz.